Hayattaki en değerli varlığımız, ailemiz hasta olduğunda paranın hiçbir önemi yoktur. Hastanelerin yoğunluğu acil durumlarda beklemenize neden olabilir. Özel hastaneler de hizmet sunabilir. Ancak masraflar düşündüğümüzden biraz fazla olabilir. Peki tüm bu tedaviyi aynı hastanede sadece vergi katılım payını ödeyerek halledebileceğinizi söylesek ne derdiniz? Tamamlayıcı sağlık sigortası sadece doktor muayenesini karşılamakla kalmaz. Tahlillerden ameliyatlara, diş ve diyetisyen muayenelerinden psikolojik danışmanlığa kadar birçok avantaj içerir. Az bir farkla doğum teminatı ekleyerek özel hastanelerden doğum operasyonunu ücretsiz hale getirebilirsiniz. Tamamlayıcı sağlık sigortasıyla ailenizi güvence altına alın, sağlıklı gelecek için güvenli bir yatırım yapın. Sadece 30 saniyede tamamlayıcı sağlık sigortası teklifinizi alabilirsiniz. Sağlığınızı önemseyin. Çünkü sağlık ihmale gelmez.